Bir kardeşimiz İslam'da şeyhe intisap etme var mı? Ve şeyhe rabıta, şeyhten yardım isteme şirk oluyor mu? Biz putları bizi Allah'a yaklaştırsın diye aracı kabul ediyoruz diyenler gibi olmaz mıyız? Bu tarikat hakkında bilgi verirseniz memnun olurum. Allah bizleri doğru yoldan ayırmaz. Şimdi çok kısa bir bilgi vereceğim. İbn Abidin Reddül Muhtar isimli eserinde Farz-ı ilimler bahsinde meseleleri izah ederken şeriat, tarikat ve hakikat kavramlarını tarif eder ve orada bir cümle söyler. Bu üç şeyden murat, kuldan beklenen kulluk vazifesinin emredildiği gibi yapılmasıdır. Demek ki hepimize düşen bu isimler farklı da olsa tek bir şey var. Allah-u Teala'nın bizden istediği kulluk vazifesini hakkıyla yapmamız. Şimdi bir mürşide, şeyhe intisap. Bir defa Allah-u Teala'nın kitabında açıktır. Sadıklarla beraber olunuz diyor. Sadıklarla beraber olmak, yani fiziki beraberlik olabileceği gibi, yani aynı mecliste oturma olabileceği gibi o sadıkların hallerine bağlanmak da olabilir. Burada incelik şudur. İntisap, inabe dediğimiz olay, bazı zikirleri yapmadan mutlak nezir gibidir. Farz edelim ki bir kimseye kurban kesmek, yani herhangi bir kurban bayramında değil de onun dışında bir kurban kesmek vacip değildir. Ancak şöyle bir iş olursa ben şöyle bir kurban keseyim dese, yani mutlak nezir yapsa veya şartlı nezir yapsa, o nezir yerine geldiği zaman kurban kesmesi vacip olur. Şimdi bir kimse derse ki bir şeyhe inabe yapar, ben günde bin defa kelime-i tevhid getireceğim derse ve bunu nezrederse, bu zikir bir ibadet olduğu için o kimse dokuz yüz doksan dokuz kere getirse, bir kere getirmese Allah o birin hesabını sorar. Çünkü kendi nefsine vacip kılmıştır. Nezretmiş, söz vermiş. Onun için Müslümanlar inabeye dikkat etmeliler. Bu noktaya dikkat etmeliler. Rabıtanın özelliği şudur. Dikkat edin, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tevekkül-ü mevte davet etmiştir Müslümanları. Devamlı kendinizi ölmüş farz edin ve mezarda farz edin. Ve o ölümü düşünün diye sürekli Müslümanları teşvik etmiştir. Bu da aslında hesap günüyle bir rabıta kurmaktır. Onun için bugün bütün kardeşlerime ben bunu tavsiye ediyorum. Hakikaten rabıta kurun. Hesap günüyle bir rabıta kurun.
Her an ecelin gelebileceğini düşünün ve kendinizi her an hesaba çekin. İnsan, insan için en zor şey kendi nefsini hesaba çekmektir. Çünkü nefis daima insana birçok tuzaklar kurar. Onun için önce hepimiz kendimiz inşallah bu noktaya gayret edelim. Şimdi şeyhin özelliği, şeyh aslında ihtiyar manasındadır. Yani birçok tecrübe kazanmıştır. Eğer şeriatı gayet iyi biliyor ve insanları o noktada cihada hazırlıyorsa, yani nefsin heva ve heveslerini bir tarafa bırakıp Allah yolunda savaşa hazırlıyorsa, hakikaten o kimse mürşittir. Allah yolunda cihada hazırlamıyorsa mürşit değildir. Onun için bu noktaya hassasiyetle dikkat edin. Eğer tağutu rejimleri reddedip Müslümanları onlara karşı cihada hazırlıyorsa mürşittir. Hazırlamıyorsa mürşit değildir. Ona dikkat edin. Biz putları bizi Allah'a yaklaştırsın diye aracı kabul edin diyenler gibi olmaz mı? Hayır, olmaz. Oradaki mana başka, buradaki mana başkadır. Şimdi bilmiyorsanız zikir ehlinden sorunuz diyor Allah-u Teala. Şimdi buradaki mana nedir? Doğrudan doğruya Allah-u Teala bize bir şey emrediyor. Bilmediğimiz konuda ilim elde ederek amel etmemizi istiyor. Eğer bilmiyorsanız zikir ehlinden sorun, öğrenin, öyle amel edin diyor. Şimdi buradaki tafrikle e, müşriklerin biz putlara bizi Allah'a yaklaştırsın diye ibadet ediyoruz şeyindeki e, hüküm farklı şeylerdir. Birisinin hedefi doğrudan diyor Allah'ın rızasıdır. O noktada mürşitten istediği rehberliktir. Bana rehberlik et diyor. Yani Allah'ın razı olacağı şeyleri bana söyle. Şimdi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelip devamlı sahabe onu soruyordu. Ya Resulallah bana öyle bir söz söyle ki diyordu, senden başka, senden sonra hiç kimseye sorma ihtiyacı hissetmeyin. Sahabenin sualiydi bu. Yani böyle birçok sualler soruyordu sahabe. Yani bugün şeyh dediğimiz olay da budur. Yani insanları hesap gününe hazırlıyorsa, tuğyana karşı mücadele hazırlıyorsa ve heva ve hevesleri bir kenara bırakmayı sağlıyorsa, yani İslam'ın temel hedeflerini gerçekleştirmede rehberlik ediyorsa mürşittir. Rehberlik etmiyorsa mürşit değildir. Ancak bizim tarif ettiğimiz mürşit sayısı çok azaldı. Demek ki öyle mürşitlerin de yetişmesi lazım. Onun için de ilim gene şart.
Bugün maalesef yani tasavvuf davasını istismar edip insanları cehennemin yoluna sokan yüzlerce insan var. Şimdi Müslümanlar da onlara bakıyorlar. Bu tasavvuf bu işe reddetmeliyiz hemen diyorlar. Halbuki bu yanlış bir iştir. Şimdi bize bakıp sahabeyi ve Resul-i Ekrem ve İslam'ı karalamalarına benzer. Şimdi sahabe-i kiramın o cihat şuuru, o Allah'ın dini için gayret şuuruyla bizimki bir mi? Şimdi bizi gösterseler ters olacak. Onun için yani kıyas burada şey değil ama bir kimse derse ki şeyhim beni kurtarır. Ha, işte o zaman bu dediğiniz noktaya gelir. Çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve aşere-i mübeşşere ve yine Kur'an-ı Kerim'de bize haber verilen kimseler, cennetlik olduğu haber verilen kimselerin dışında hiç kimsenin kendisinin kurtulduğu sabit değildir. Ta ki başkasını kurtarsın. Beynel havf ve recaodur. Hatta İslami hizmetlerde en önde giden kimse, Allah muhafaza etsin, ayağı kayabilir. Bu mümkündür. Onun için önde olmak, arkada olmak değil, ihlası ve ihsanı iyi korumak ve mutlaka o noktaya dikkat etmek şart.